De bir tane daha can götüremiyorum. Kirloş'un ise bütün dişlerinin çekimine karar veriliyor. Başka şehire cerraha götürmem gerekiyor. Ben tek başıma bittim, tükendim. Ameliyat borçlarım, klinik borçlarım daha oldu. Ölmek üzere olsalar diyorum size. Yalnız paralarını hesap ediyorlar. Kucağınız olduğu gibi bu çocukları geri veriyorlar. Allah aşkına arkadaşlar ne olur bakın, destek olun. Bir yanda yine sokaktan sahip çıktım. 7 senedir bir çocuğum vardı. Arkadaşlar adını Papatya koydum. Bakın kaç tane canım hasta. Ne olur bu çocuğum da arkadaşlar gezgin kedimizdi. Bu yavrumuz yemeğe içmeye gelirdi. Evde durmazdı. 3-4 gündür yemeğe de gelmez olmuştu. Yavrumuzu bana haber verdiler. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Bir enfeksiyon mu bilmiyorum. Kalçasında böyle soyulan bir deri. Şöyle göstermeye çalışacağım. Kristalin spreyle tramisinler sürmeye çalıştım ama arkadaşlar çok acı çekiyor. Ne olur bakın bu çocuğumuzu da sabaha kliniğe yetiştiremezsem onu da çaresizlikle kaybedeceğim. Yapacak hiçbir şeyim kalmıyor. Görüyor musunuz halini?